Bağlantısını koparıyorum önce. Yukarıya doğru çektim pimi.
Evet.
Gördün mü?
Evet.
Bak kopardım. Vücutta bağlantısını koparıyorum. Çevirerek bastırıyorum ama. Bak bastırarak çektim. Şimdi ne yapıyorum?
Oraya sürükleyeceksiniz herhalde.
Sürüklüyorum. 360 dereceyi bulana kadar. Geldim, geldim, geldim.
Hmm.
Bak şuradan sızdırmıyorum ama. Kupayı kesinlikle vücuttan kaldırmıyorum.
Evet. Evet.
Kaldırdığın an sızacak.
Evet.
Geldim, geldim, şuraya geldim. Elimi sadece şöyle bir kere buton üzerine dokunduruyorum. Şöyle hafiften. Çevirdim.
Hmm.
Sıyırıyorsunuz. Tamam.
Hepsi içinde.
Vay.
Sizinki bayağı yumuşak peçeteymiş. Bizde hep kötü peçeteyle <laughs> yapıyorlar.
Havlu peçete.
Şöyle orut.
Orayı da ben yapayım mı?
Al.
<laughs> Vallahi hissediyorsun onu.
Şuraya al bakalım.
Pamuk evet.
Sol kolla önlemini aldın sol elle. Yukarıdan pimi, hayır yukarı. Yukarı çekiyorsun. Evet. Çek. Bastırarak çevir, bağlantıyı kopar vücutta. Kaldırma ama bak kaldırıyor gibisin.
Hı? Evet, yok aldım. Yok.
Şimdi gel.
Aşağıya doğru.
Evet aşağı doğru gel. Çevire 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 gel. Evet daha rahat gelirsin. Şurayı kaldırma bak sızar. Gel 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 gel. Dur. Bastır ufaktan. Çevir. Kalanla da sil. Sil, tamam, süper.
Burada şey var.
Kim? Gel. Şunu al.
Şunu alacağım.
Şuradan önlemini alacaksın.
Ben zorlanıyorum.
Şöyle. Evet. Yukarı çekiyorsun.
Onu da sen.
Bağlantıyı koparıyorsun. Sızdırma. Gel çevire çevire. Bastırarak geleceksin. Gel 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 gel. Sızdırma.